Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları Hatsan Gemi İnşaa'nın onaylı izahnamesinin bilgilerini sizlerle paylaşmıştık. Bu hafta Perşembe ve Cuma günü talepler toplanacak. Peki Hatsan'da kaç kişi katılacak? Kaç lot dağıtım olacak? İlk önce Enerji Enerji'nin şu grafiğindeki tavanları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu tavanda tavan bozmuş, aşağıya sarkmış. dokuz, sekizinci tavana tekrar sarkmış arkadaşlar. Yine bir yükselişle aslında eksi sıfır nokta altmış sekiz ile kapatmış. Bakalım bu hafta nasıl bir performans sergileyecek. Yani Enerji Enerji'nin de aslında yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla bizce iyi bir performans sergileyeceğini, İzdemir Enerji'nin e, bir nebze olsun bize fısıldadığını duyar gibi oluyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Gelelim Hatsan'ın hap bilgilerini paylaşan Sayın Solakoğlu'na. Buradan da kaç kişi katılır onun hakkında bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hat S N kısa kodu ile on dört on beş Eylül dağıtımlar olacak. Nakit ve teminat blokajı olur. yirmi iki lira altmış kuruş arkadaşlar. Bireysele eşit dağıtım yüzde yetmiş, yurt içi kurumsal yüzde yirmi, yurt dışı kurumsal yüzde on. Buradan tekrar hatırlatalım. Hatsan, Hat S N kısa koduyla Gemi İnşaa A Ş'nin katılım endeksine uygun olduğunu buradan da tekrar tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Çok soran oluyor. Satılacak lot sayısı kırk dört milyon üç yüz bin lot. Arz büyüklüğü bir milyar T L arkadaşlar. Yani öyle ahım şahım büyük bir e, arz büyüklüğü yok arkadaşlar. Talepler nereden yapılacak? Daha önce paylaşmıştık. Yine yatırım, e, yapı kredi yatırım yok arkadaşlar. Çok soran oluyor. Garanti, garanti var. İş Bankası var. Ziraat var. Katılım endeksine uygun hatırlatmıştık. Arz gelirinin yüzde yetmiş beşi yüzer havuz inşası için kullanılacaktı. Bunu daha önce paylaşmıştık. Hoşumuza da gitmişti. Info Yatırım konsorsiyum lider olacaktı. Peki kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtır? Halka arz analiz profili paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Perşembe Cuma günü saat dokuz ile beş arasında başvuru yapabilirsiniz demiştik. Aman geç kalmayın. Cuma'ya bırakmayın. otuz bir milyon lot bireysele dağıtılacak. yirmi iki lira altmış kuruş. iki milyon kişi katılırsa on beş veya on altı lot düşecek. O da üç yüz otuz dokuz T L, üç yüz altmış bir T L, üç yüz elli T L olacak arkadaşlar. Peki son Tarsim halka arzına iki milyon altı yüz bin kişi katılmıştı. Ondan önce E-Bebek halka arzına üç milyon dokuz yüz bin kişi katılmıştı. Ondan önce yine Enerya'ya ve İzdemir'e hatırladığım kadarıyla Tatlıpınar'a iki milyon altı yüz, iki milyon sekiz yüz bin kişi katılmıştı. Şimdi iki milyon ila üç milyon dokuz yüz bin arasında bir rakam seçseniz siz ne seçersiniz? Ben üç milyon seçerim.
O da on on bir lot düşer. iki yüz yirmi altı, iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli T L. Garanti olsun, beş yüz T L'nizi atın yirmi lot arkadaşlar. Kötü mü olur? Zaten iade oluyor paramız. E, bugün yarın büyük bir ihtimal Gıpta Kırtasiye'nin halka arz sonuçları açıklanacak ve iadelerimiz yapılacak. Hatsan'a da gelecek hafta Perşembe günü biz başvurumuzu yaparız, yaparız. Büyük bir ihtimal beş yüz T L hani paramız olur, yedek akçemiz olur. bin T L atar mıyız? Atarız arkadaşlar. Siz de elinizi korkak alıştırmayın. Bence yatırım tavsiyesi değildir ama başvurunuzu yapın. En azından yatırdığınız para kadar yedinci tavandan sonra ikiye katlamış oluyorsunuz. En azından ne bileyim bir mutfak masrafınız çıkar, bir çocuğunuzun işte çanta masrafı çıkar. Ne bileyim bir Ford'un üstüne atacaksınızdır. Uzun vade, değil mi? Bir lot alırsınız. Belli mi olur gelmiş dokuz yüz T L'lere Ford. Belki Ereğli alırsınız on lot. Belli mi olur? Yani bence halka arzlara katılın arkadaşlar. Halka arz furyası devam edeceğe benziyor. Biz buradayız. Detaylar geldikçe yine sizlerle paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Görüşürüz. İyi hafta sonları.